Herkese merhaba arkadaşlar.
Oyun Kaşifleri kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz.
Evet.
Evet, bir tane paket çıktı. Bak, reklam. Reklamı bekliyorum.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bugün biz hesaplarımızı yeni açtık. İkimizin de hesabı yeni, bir günlük. Bir gündür oynuyoruz.
Evet.
Aslında bayağı bir paramız ve elmasımız oldu. Zaten P K X D'nin yeni artık yeni hesap açtığınızda size iki yüz elmas ve altmış bin para veriyor. Açıkçası bunu biz daha önce duymuştuk. Ancak ben inanmamıştım. Ama doğruymuş. Ve bu yüzden iki yüz elmasımız oldu. Bir de paramız oldu falan.
Evet.
Evet, şimdi hemen Hazal'ı bulacağım. Yani kardeşimi. Oyunda benim ismim Demirdiş, onun ismi ise Tatlı Fare.
Tatlı fare.
Evet, hemen arkadaşlara giriyorum.
<laughs> Git.
Davet ediyorum kardeşimi.
Tamam, geliyorum.
Davet ettim.
Geliyorum. Hadi bekle.
Evet, geliyor şu anda. Bakalım, hadi haydi haydi haydi. Hadi çabuk gel.
Dur yükleniyor ya.
Evet, yüklenmesini bekliyoruz.
Ablam çığlık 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 atıyor.
Marş bisikletimi çıkaracağım arkadaşlar.
Hemen çıkaracağım.
Bir, ben de çıkardım.
Bineceksin. Bin gel. Gel binmeye gel.
Sen neredesin?
Ya ben seni görüyorum. Bak ben arkandayım arkandayım.
Tamam gel, bekliyorum seni.
Bin bin.
Tamam ama uçup gitmemeliydin.
Bin.
Ah.
Bin dedim. Bin dedim.
Ama sürekli hareket edersen binemem ki.
Hayır, hareket etmiyorum.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Bilmem.
Ee, Grazer oynayalım mı?
Ya Ulbece oyunu oynayalım.
Tamam, Uğur Böceği oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Hadi biz kazanacağız. Hakmat olmayalım. Hak. O.
Akımalanmayalım.
Evet.
Ee, duf duf.
İni, hadi iniyoruz.
İndim. Hadi girelim.
Hadi.
Girdik. Ben bu arada bu oyunda hiç iyi değilim. Hiçbir şey e, simge, mucize bulamıyorum.
Ben bulabiliyorum.
Bakalım bulabilecek misin? Göreceğiz.
Bulacağım.
<laughs>
Bulacağım tabii.
Evet, diğer oyuncuları bekliyormuşuz. Bakalım burada kutu var mı? Arkadaşlar, arkadaşlar normalde burada kutu oluyor ama bu sefer yok. O yüzden özel gücümüz olamayacak.
Aldık ya o yüzden abla.
Almadık ki.
Nasıl ya?
Almadık. Evet, şimdi bekliyoruz.
Neredesin? Ben seni ta ben seni ben seni takip etmeyeceğim.
Buradayım tatlı fare. Tamam iyi, ben de seni etmeyeyim. Bu arada ben genellikle çok çabuk akım alanıp hiçbir mucizeyi bulamıyorum dediğim gibi. Ve
Bak biri bir tane mucize buldu.
<laughs> ne ara buldunuz?
Ben yeşil ben yeşil tünele geldim.
Hoş geldin, sefa getirdin. Hak mod arkadaşlar, hak mod geldi. Beni akımalayacak ve akımalandım arkadaşlar. En nefret ettiğim şey oldu.
Zaten her seferinde akumalandığımı size söylemiştim.
Ama ben Hakmot'un yerine geldim. Bakın.
Orada e, mucize oluyor mu?
Olmuyor.
Oo. Oh, katkımız olsa.
Allah! Allah!
Arkadaşlar tatlı fareyi yani kardeşimi de akumalamak üzere Hagmod.
Aa!
Hayır. <laughs> Akumalanıyor.
Yok.
Ve akumalandı arkadaşlar. İki kişi çoktan iptal.
Evet.
Kalan üç kişi artık tabana, kuv- tabana kuvvet diyor.
Hadi.
Buluyor mucizeleri inşallah.
İnşallah. Amin. Dua edeyim de.
<laughs> E, bir kişiyi daha şu an akumalamak üzere sanırım Akmod. Bir kişi daha akumalandı arkadaşlar.
Hayır. E, bir, bir.
Şu an iki kişi kaldı ve birinin elinde bir tane mucize var arkadaşlar.
Evet, mucize. Mucize. He, bak mucize şu çanta var ya, şu tişört. O tişörtün şeyi.
Evet.
El.
Yerine koysun artık. Ama onun haricinde iki tane daha mucize kalıyor arkadaşlar. Onu da iki kişiye birer tane düşüyor. Umarım bulabilirler.
Umarım amin.
Ben bu oyunu bayağı çok oynadım ama arkadaşlar bu mucize Uğur Böceği'nde sadece bir kere bu oyunda, yani şu an oynadığımız ve bizim akumalandığımız oyunda sadece bir kere mucize bulup yerine koyabildim. Onun haricinde genellikle hep akumalanıyorum. Ve sürekli de takımım yeniliyor niyeyse. <sighs> Arkadaşlar bu arada bugün ben bir kostüm alacağım. Hangi kostüm alacağımı sürpriz olsun size.
Aa, biri buldu. Biri bir şey buldu bak.
Hayır. Birini daha akumalamış arkadaşlar.
Tek kişi kaldı. Oh no. Oh no.
Oh no.
Ana <laughs> okumalanacak o kişi ama.
Peşinde kovalıyor. Hadi akumalanma, akulanma, akumalanma.
Ha.
Adı da Sebiha Berfin'miş arkadaşlar. Hadi sana güveniyoruz. Onu yerine koyabilirsin.
Abla ben okuyamıyordum. Bana okuduğun için sağ ol.
Ve Hakmot bizi yendi.
Arkadaş. Ya of! Allah katletmişsin.
Of, yine yendi arkadaşlar bizi. Ben ne zaman oynasam
Dur bir dans edeyim. Dur bir dans edeyim. Dın dın.
Ben ne zaman oynasam zaten Hakmot bizi yeniyor. Bir kere bile kazanamadık. Bu ne? Bu ne biçim şans?
Hemen kazandım. Biliyor musun?
Ben bir kere bile kazanamadım. Evet. Bugün biz biraz oynadığımız için izleme.
Abla izleyeyim mi? Ya.
Oynadığımız için az veriyor bana. Ben bugün biraz oynadım çünkü. Ödülümüz varmış arkadaşlar. Ödüllerimizi alalım.
Aa, ben de alayım.
İki elmasım oldu.
Ya niye benim dibimdesin?
E, dibinde duruyorum. Arkadaşlar üç yüz para falan veriyor. Of, bir sürü görev yaşasın arkadaşlar. Evet, bunları bırakıyoruz. Bir tane alabiliyormuşum buradan.
Ben petim banyo istiyorum. Ben petim banyo yaptıracağım.
Aa arkadaşlar bana bravo yaptı. Yaşasın, bu en sevdiğim. Bana para verdi. Hoppa.
Ya bana vermedi.
Neredesin? Arkadaşım neredesin?
Pet Shop'tayım.
Pet Shop değil, Pet Shop. Arkadaşlar bazen Hazal böyle değişik şeyler söylüyor ve benim de gülesim geliyor.
E, hep
Hoppa.
hadi banyo yapsan şöyle şampuan çıkarayım çantamdan.
<laughs>
Dur şampuan var mı? Heh, heh buldum. Her şampuanlar bir balon kullanacağım. Şöyle, şöyle e. Tamam tamam şöyle yıkıyorum yıkıyorum.
Arkadaşlar şu an
<laughs>
saçmalıyor kendisi. E siz onu aldırmayın. Gelin gelin gelin.
Tamam oldu.
Bakalım. Oo, benim benimki de okşanmak istiyor. Hemen onu okşayalım. Gel bakalım.
Niye okşuyorsun?
İhtiyacını...
Dur,
Onun okşanmaya ihtiyacı var çünkü. O benim petim.
dur pet, dur petine kitap atacağım. Ah, sayfa atıyorum. Ah.
Ya yapma. Hayır hayır.
<laughs>
Stop. Benim petime nasıl kitap atarsın? Bence kaçmalısın.
Niye?
Seni yakalarsam seni kötü edeceğim çünkü.
Ben, hayır, şu an ben seni kovalıyorum.
Kaçma. Nasıl ya? Hadi gel barışalım. Gel, gel yanıma. Gel.
Dur, dur öpücük yapayım, dur öpücük. Dur ben şunu yapacağım.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Hadi parti yapalım. Ben parti yapacağım.
Evet. Hadi bir tane Hazal bir tane pet yumurtası alalım hadi.
Hadi lan hadi. Hadi.
Hazal o başka bir işaret. Ee, hadi birer tane pet yumurtası alacağım ben.
E ben, ben ucuz alacağım.
Ben vallahi gözüme güzel gelenden alırım.
Ben en ucuzundan alacağım.
Hepsi aynı para sanırım.
Aa, ben özelden mi alsam?
Ben bundan alıyorum.
Ha neredesin?
Aldığım arkadaşlar ve açılmasını bunun kaç saat bekleyeceğim acaba?
Ha, en... Hayır o. Reklam izlesene.
Reklam izlemek yok.
Ee,
Arkadaşlar burada reklam izlemek yasak. Bugünün kuralı bu. Reklam izlemek yasak. Zaten reklam izleyince de bekleyince de aynı şey oluyor genellikle ama.
hemen neyse aldım ben.
Evet bakalım yeni pet yumurtam nerede ya? Hah.
Ben aldım.
Evet. Kaç kaç dakikası var ya? on bir saat elli dokuz dakika sonra açılacakmış. Yani uyuyup uyanınca açılmış olur arkadaşlar. Nereye gittin tatlı fare? Ben çıktım.
Yani, ay ben çıkmadım ama.
Hadi ben senin kapının önünde bekliyorum.
He, bekle bisikletimi çıkarayım. Abi hadi alışveriş yapalım.
Nereden? Ben kostüm alacağım arkadaşlar.
He? Ben de alacağım bir şeyler. Hadi tıkla.
Hadi alıyoruz arkadaşlar.
Ben hak motorumu şeyin ben.
Arkadaşlar kutu varmış ücretsiz. Hadi bunun için reklam izlemek izin veriyorum. Kutu almak için. Ücretsiz kutunu al.
Aa, tam ücretsiz kutu alayım.
Evet arkadaşlar bakalım ne çıkacak. Düp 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 düp. Bekliyoruz. Reklam izlemekten nefret ediyorum ama kutudan güzel bir şey çıkar diye.
Hayır ben nefret etmiyorum.
Kutudan güzel bir şey çıkar diye ben bek- bekledim.
İnşallah para çıkar. Ben çünkü az önce ben ben hak
Bana ne çıktı çok önemli değil. dört yüz lira çıktı. Sana ne çıktı?
Ma hatırlamıyorum. Ama ben hak motum motorunu aldım. Bakın.
Haknot'un motorunu mu aldın?
Evet. Hadi bin arkama.
Hayır benim de hemen bir şey almam lazım arkadaşlar. Bakalım bakalım ne alabilirmişim. Arkadaşlar bu kostüm nasıl?
Ya bence çok kötü.
Bakalım başka ne alabiliyoruz? Neler neler alsak.
Ben ne alsam ki?
Şu bebek oturuşu var ya arkadaşlar. Kardeşim onu çok seviyor ama ben hiç sevmiyorum.
Ben alacağım.
Fikirlerinizi yoruma yazın bu arada.
Ben alıyorum.
Güzel olup olmadığıyla alakalı.
Tamam alıyorum ben.
Al. Tamam iyi al. Tamam ben bunu alacağım arkadaşlar. Hadi. üç, iki, bir, yirmi beş bin liram gitti arkadaşlar.
Bak ben bebek aldım. Bebek oldu. Bana bak. Anne. Anne kucak. Anne kucak. Anne.
Arkadaşlar.
Anne.
Aa arkadaşlar bakalım bakalım bana yine bravo dedi.
Anne.
Seviye atladım arkadaşlar.
Anne.
dokuzuncu seviye oldum sonunda.
Anne kucak. Anne kucak.
Hop.
Anne kucak.
Çocuğum bir sus lütfen.
Anne kucak. Anne kucak. Anneciğim bak.
Tamam birazcık sus çocuğum. Seni, sana da, seni de kucağıma alacağım lütfen. Ama ilk önce şu yeni aldığım kostüm giymeliyim değil mi arkadaşlar? Çünkü o kadar güzel ki. Çocuğum düzgün dur. Evet arkadaşlar saçımızı da orada biraz ağlasın bakalım. Yapacak bir şey yok. Böyle yapalım.
Kucak, kucak.
Tamam seni kucağıma alacağım gel.
Enga, Enga çok çirkin. Hadi bana bebek alımsal.
Sana bebek arabası alamam. Evet bebek arabasının fiyatına bakacağız ilk önce arkadaşlar. Ama bakalım sticker'ım varmış. Sticker'ımı açmam lazım.
Agu.
seksen bin.
Ama benim çıkartmam varmış.
seksen bin mi? Arkadaşlar ben seksen bin altın mı harcamışım? What? Evet arkadaşlar seksen bin altın harcamışız iki günde.
Anne ben, ben de elli bin altın harcadım.
Arkadaşlar Hazal'ın evi...
Enga, enga, enga.
Hazal bir susar mısın?
Tamam.
Arkadaşlar Hazal'ın evi çok güzel. Hadi gidelim Hazal'ın evini gezelim çünkü.
Dur, dur emziğimi takayım.
Evet Hazal'ın evini gezdireceğim size.
Dur bir emzik emzik istiyorum.
Aa hoca, arkadaşlar petim susamış, evime gidiyorum.
Dur ben hemen hemen.
Sen evinin önüne git, ben geleceğim senin evine.
Bak bak emziğimi taktım.
Tamam.
Tak diye.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Benim çocuğum hep çok tatlıdır zaten. Hemen su, suyunu içsin. Ay bu sadık dostlarında arkadaşlar bakımı hiç bitmiyor. Bir banyo yapmak istiyorlar. Bir sevmek istiyorlar. Bir su istiyorlar. Bu ne ya?
Ben petimi koyuyorum. Bebeğim ya.
Arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın sakın.
Ve like atmayı.
Beğenmeyi dedim ya zaten. Onlar çoktan attılar bile. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Like attınız değil mi?
Ah, yoksa izleyemezsiniz.
İzlersiniz.
<laughs> İzleme.
Herkes izleyebilir arkadaşlar videolarımızı.
Ama kanalımıza abone olun.
Evet. Tatlı farenin evini buluyoruz şimdi. Bakalım neredeymiş.
Ben buldum. Evime geldim.
Kendi evini bul bir zahmet.
Ah. Ama bu da bak benim bu da pet yumurtam var.
Tamam. Arkadaşlar koşuyorum koşuyorum. Bu ne ya?
Dur.
Of yoruldum.
Gel arkadaşlar M M M gel gidiyoruz.
Bu neymiş ha?
Geldik emme arkadaşlar, emme bakın.
Arkadaşlar reklam çıktı ya.
Arkadaşlar emme bakın ama ağlıyorum. Ama al, hemen ağlama yüzümü değiştireyim.
Mükemmel.
Şöyle yüzüm nerede benim? Tamam.
Yüzünü de bulamazmış.
Dur bir emziğim dursun da böyle de kaydedeyim. Dur gözlüğümü de takayım, öyle de kaydedeyim.
<laughs> Küçücük ya.
<laughs> Tamam.
Evet, evini bulduk arkadaşlar sonunda ya.
Hadi gel gel. Gel yanıma. Anne. Anne.
Arkadaşlar bu arada evim birazcık kötü. Bugün beraber düzenleyebiliriz o evi.
Gelsene. Gel Emre.
Geldim.
Gel anne. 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 Canım anne.
Bu arada böyle bağırırsan seninle küserim.
Efendim. Ya ben hadi anne bana süt.
Ya odana bakıyorum.
Bana süt ısıt.
Anneciğim odana bakıyorum. Bakın arkadaşlar ona beşik aldım. Bakalım beşikte ben nasıl duracağım hemen bakın.
Benim var. Benim. Çık.
Çok tatlıyım değil mi?
Çık. Çık.
Evet, ödülüm varmış arkadaşlar.
Benim, benim odamda durma.
Başka bir oyuncunun evinde kanepeye otur. Ama ben kanepeye oturmadım ki oyun. Ben yatağa yattım. Oturmakla yatmak aynı şey mi Allah aşkına? Neyse en azından üç yüz lira oldu beleşten bize. Evet bakıyoruz, burada da ev turu yapıyorum size. Bunlar ne acaba? Hiç anlamadım ama.
Ya anne, anne hadi bana süt ısıt.
Havada pet yatağı. Bu ne ya?
Süt, süt ısıt. <laughs> Tamam al, tamam ver.
Tamam sana sütü ısıtırım. Hulk mod sandalyesi. Yuh sana.
Sana yap, aldım onu.
Ne? Ben ona oturur muyum sanıyorsun?
<laughs> Bak ben atacağım.
Evet bakalım.
Ay, ay ben, ay düştüm, düştüm.
Süt bulamıyorum çocuğum.
Eh.
Süt içme.
İyi, aldım ki ben.
İyi aferin. Aa arkadaşlar bu ne? Bebek tuvaleti mi?
Eh, eh, eh.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Bak.
<laughs> Banyo. Bak ben hadi banyo yaptım.
Aa, bebek tuvaleti de varmış. <laughs> Küçücük.
<laughs>
Arkadaşlar temiz olalım, hemen banyo yapalım şöyle. Oh.
Banyona bakıyorum.
Mis. Ah tamamdır arkadaşlar. Evet. Bakalım bakalım bakalım.
Sen neredesin?
Bugün bu arada öyle bir amacımız yok pek fazla.
Anne. Anne neredesin?
Buradayım.
Ev.
Dışarıdayım. Evet bu arada Crazy Run oynuyoruz. V S bir şekilde.
Ben.
Kaybeden çantasının, bakalım çantamızda da çok bir şey yok yeni olduğu için ama bir göz.
Dur.
Yiyecek bölümündeki her şeyi siler.
Ama, ama biberonumu silmeyeceğim. O çünkü sınırsız.
Tamam, bir bölümünü silmesen. O zaman başka bir bölümü silelim arkadaşlar. Hangi bölüm olsun?
Hayır. Bakayım. Ama ben eşyalarımı çok seviyorum ama abla silmek istemiyorum.
Hmm. Olsun, ben de seviyorum.
E tamam, yiyecek bölümünü silelim.
Eh. Biberonu da ama.
Hayır, biberonu silmeyelim.
Haydi Crazy Run'a gidiyoruz o zaman. Ben hemen ışınlanıyorum arkadaşlar. Yürüyeceğim mi bir de?
Hayır, ben de ışınlandım. Ha, Allah
Evet, hemen gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Crazy Run'a gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim. Benim ağlamam geçti arkadaşlar.
Her şeyi ağlıyor zaten.
Ya.
Tamam. Bu arada arkadaşlar bir de şöyle yapıyoruz. Ee, kim daha geride olursa o çantasındaki şeyleri siler. Yup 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 yup.
Ben, ben kazanacağım.
Arkadaşlar zırhım güzel mi? Bakın şöyle bir.
Ben buldum kitap bölümünü, tamam mı?
Tamam, öyle yapacağız zaten. Evet, çek. Hadi bakalım. Bismillah. Umarım ben daha önde olurum.
Umarım ben. Ben abla ben olacağım.
Bu arada ben zırh olunca daha kolay yapıyorum ama şu an zırh olmadığı için ve hızlı gidemeyeceğim için birazcık daha zor oluyor.
Dur be.
Evet, ben başladım bile arkadaşlar. En öndeyim şu an sanırım.
Ama abla ama ben ama ben abla haksızlık yaptı.
Sanırım.
Ama benim o zaman sürem olmuştu. Ama haksızlık. Ben gidiyorum.
Tamam, iyi, ben çıkıyorum bu seferlik.
Hı, çıktım.
Tekrar gireceğiz.
Hı, haksızlık.
Haksızlık değil. Ben senin öyle olduğunu bilmiyordum. Oyun seni yavaş başlatmış. Hadi gel. Şimdi aynı anda giriyoruz. Sen benden sonra girdiğin için öyle olmuştur.
Dur be.
Hadi üç, iki, bir.
Hayır ben senden önce girdim.
Her neyse. Ben giremedim ha. Girdik arkadaşlar. Hayır, bu Crazy Run'a falan girer, girerken ee, bir on saniye bekletiyor ya bizi. Diğer oyuncular da gelecekmişmiş. Sinirim bozuyor. Bir de zirveye ulaştı, yirmi saniye bekletiyor arkadaşlar. O yüzden oyunu oynamaya üşeniyorum bazen o oyunu. Evet, başlıyor.
Diyeyim.
Bu arada kapıya dayanıyor musunuz siz de başlarken? Yorumlara bunu da yazmayı unutmayın.
Ben öndeyim.
Evet.
Ben kazanacağım dedim sana.
Şu an benim önümde değilsin.
Hayır ben yine senin önündeyim.
Hmm, sanmıyorum. Önümde olsam beni göremezsin ki arkadaşlar, yakaladım.
Seni göremiyorsun abla. Ben seni göremiyorum. O, o yüzden.
O zaman önümde olduğumu nereden biliyorsun? Ha, bak yakalayacağım arkadaşlar bir yerden. Bana geç, bana yalan söyleyemez arkadaşlar. Evet, ben aşağıya bilerek atlıyorum niyeyse. Aşağıdan gitmek benim için çok daha kolay. O açılıp kapanan şeyleri de sinirimi bozacağım.
Aa, sen orada mısın? Ben orada değilim.
Neredesin ki?
Ben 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 çok karışık bir yerdeyim.
Arkadaşlar benden önde zaten. Ben de gerçekten öndeymiş benden.
Ben geldim. Hayır. Evet. Üçüncü oldum. Üçüncü olarak bitirdim.
Bitirdin mi bir de? Oha.
Evet. <laughs> Gördüm.
Arkadaşlar sanırım çantamdaki şeyleri silmek zorunda kalacağım.
Ben tamam hadi sil bakalım bütün kitap.
Bekle, ilk önce bir ödüllerimi alayım.
Sil.
Arkadaşlar niye böyle oluyor? Ben normalde hep dokuzuncu olmuşum.
Ay çantam varmış benim. Ay çantayı al, aldım ilanla.
Evet arkadaşlar.
Hadi sil, hadi sil hepsini bakayım. Hadi sil.
Tamam, sileceğiz arkadaşlar.
Sil abla.
Kitap bölümü. İyi, zaten bunları sevmiyordum. Düp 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 düp. Sil. Sil. Bunlara para vermiştim. iki bin liram çöpe gitti ama olsun arkadaşlar. Evet, çıkartmalarımıza bakalım. Ne varmış arkadaşlar çıkartma?
Ah.
Çantandaki ilk eşyayı sil, sildim arkadaşlar. Bakalım. Sadık dostunun ihtiyaçlarını on kez karşıla. Bu kadarmış.
Abla, abla bana da çıkartma oku.
Senin şu an çıkartman yok ki. Bana çıktığı için açtım. Hadi çık oyundan artık. Çıktın mı?
Çıkmadım.
Çık.
Ama sildin değil mi?
Sildim sildim. Arkadaşlar gördü.
Tamam arkadaşlar gördüm, yorumlara yazın.
Her şeyi de yazıyorlar.
Hadi araba.
Yazsınlar ne güzel. Hayır ben... Hadi gel şu kuş oyunu.
Ah ah. Hayır, araba oyunu.
Sonra da onu. İki kere kuş oyunu, iki kere araba.
Hayır. Tamam. Dur.
İki, iki can kuş için, iki can araba için arkadaşlar.
Ha. Dur be, dur ben kuşumu bir pembe yapayım.
Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Ben kuşumu mavi yaptım.
Tamam hadi başla.
Başladım. Düp düp düp.
Şu an ölmedim arkadaşlar.
Oyunun içinde oyun var. Ne güzel bir şey.
Şükürler olsun ki öldüm.
Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Bir canım daha var.
Ben ben bu oyunu sevmiyorum arkadaşlar. Araba yarışı daha kolay.
Evet ama bu da çok kolay arkadaşlar. Çok sıkıcı o yüzden. Bu da çok kolay ama olsun deyip az sonra ölecek ben.
Hayır sıkıcı. Ben öldüm. Ve benim ha, Elif'le kazandım en azından.
Bakın arkadaşlar dedim ben size az sonra ölürüm diye.
İlk ben öldüm.
Ölürüm diye.
Hadi çık. Çık dedim. Çık.
Ya benim bir hakkım daha var.
Hadi kusarım bak sana.
Ha, kusamazsın ki arkadaş.
Kızıyorum, kızıyorum.
Arkadaşlar kardeşim iğrençleşmeye başladı.
Kızıyorum sana.
Tüp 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 tüp. Tüp.
Kustum.
Arkadaşlar onu siz dikkate almayın.
Kızıyorum.
Dinlemeyin de onu. Ben varım videoda sadece, öyle düşünün.
Kızıyorum. Kızıyorum ben. Kızıyorum sana abla.
Bu arada hangi oyunları çekmemizi yorum, istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Tamam, benim istememe de bağlı.
<laughs> Hayır hayır bana. Arkadaşların istediği olur.
Ya Roblox istemez inşallah.
Eğer öyle bir şey olursa ben tek başıma oynarım.
Tamam sen tek başına oyna.
Arkadaşlar bu arada ben Roblox oyununu çok seviyorum ancak kardeşim <laughs> sevmiyor.
Ben sevmiyorum.
O yüzden bu konuda bazen anlaşmazlıklar yaşıyoruz.
E, kızıyorum.
Buradan böyle geçebiliyor muyum? Evet geçtim arkadaşlar ve öldüm. Artık araba oyunu oynayacağım.
E bak kızıyorum, kızıyorum.
Daha çok benden nefret ediyorsun gibi duruyor.
Hadi.
on bilet kazandım.
Hadi. Hadi.
Hadi gel araba oynuyoruz.
Oturalım. Sen de otur. Otur. Otur.
Hihihi, ondan kaçıp kuşçuk kuşçuk oynayacağım.
Ne?
Evet, duydu, tamam oynuyorum ya. Bari arabamın rengini değiştireyim arkadaşlar.
Tamam bari ayakta oynama. Ben arabamın rengini pembe yaptım.
Hmm, yeşil yaptım.
Ben pembe yaptım.
Başla.
Zaten pembeymiş.
Go.
Hı.
Düp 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 düp.
Ama araba oyunu çok kolay arkadaşlar. Acayip.
Arkadaşlar ben şov bile yapıyorum. Bakın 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 bakın. Bup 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 bup. Selam arabacık. Bana bilerek çarptı. Yaşasın. Bilerek çarpıldım arkadaşlar. Aramızda.
Arkadaşlar ben bilerek çarp.
Duymasın.
Tamam arkadaşlar öldüm. Şimdi gidiyorum.
Kötü oynamıyoruz değil mi arkadaşlar? Anlamazsınız siz kötü oynadığımı.
Ben benimki bitti. Hadi.
Tam benim bir canım daha var. Burada arabaların yüzü niye öyle bakıyor?
Dur ben dans edeceğim. Hadi bakalım.
Evet.
Dans, dur, dans ediyorum.
Bip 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 bip.
Dım dıma dım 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 dıma dım dım.
Evet arkadaşlar, Hazal yine başladı şu saçma danslarına.
Dım dıma dım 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 dım.
Evet arkadaşlar, buna da çarpıştım.
Dur şöyle. Oh çok güzel bak dans.
Tekrar değil, pardon arkadaşlar.
Dansıma bak. Dansıma bak.
Ya tamam ya, bakmayacağım.
<laughs>
Bakmayacağım. Kaçıyorum dansına.
Ya ama gelsene abli. Ablişko.
Burada ben dışarıya çıkıyorum arkadaşlar.
Ne? Küstüm.
Arkadaşlar şimdi artık bir selfie çekinip kardeşimle anısı olsun diye.
Ha, abla bizim selfie'miz var ya.
Olsun, bir daha çekiniyoruz ve videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Hayır niye?
İşte çünkü çok uzun oldu.
Uzun oldu be.
Hadi arkadaşlar ben çekiyorum şu an.
Dur bir ben poz yapayım. Dur poz. Pozumu bekle.
Pozunu bekliyoruz arkadaşlar Kokoş Hanım'ın.
<laughs> Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Pozum.
Tamam. Ama hep öyle durması lazım. Sen pozunu yap, ben yapacağım.
Dur tamam.
Çekeceğim ben.
Tamam. Bir, iki, üç. Çek. Çektin mi?
Sen güzel çıkmadın ama bu olmadı arkadaşlar. Bunu yok edelim.
Hı. Hadi yaptım.
Bir daha yaptın mı? Bir daha yap.
Yaptım.
Ya arkadaşlar bu kız güzel çıkmıyor ya.
Dur, dur bir ben başka hareket yapacağım. Tamam.
Sen çek ya, sen çek. Ben güzel çekemiyorum.
Tamam ben çek. Yerinde dur tamam mı? Dur bir selfie.
Duruyorum.
Tam çek, tam çekiyorum. Dur bir şöyle bir yapayım da.
Şöyle poz vereyim.
Tamam. Tamam. Tamam like'lar gelsin. Tamam sana.
Evet, Hazal onları yaparken siz de beğendiniz zaten.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Unutmayın.
Hepinize.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Kalın.
Görüşürüz.